Herkese merhaba.
Merhaba.
Gene bir <laughs> aradan sonra video çekelim dedik. Ara veriyoruz, kusura bakmayın ama malum hayat, koşturma, vakit bulamıyoruz bazen.
İşler güçler. Vakit bulabildiğimiz noktada da birazcık sohbet edelim istedik. Neler yapıyoruz ondan bahsedelim istedik. İşte bir buçuk yıldır buradayız. Malum E iki statüsüyle buradayız.
E iki statü değişikliğiyle bunun altını çizelim.
Evet. Aynen, statü değişikliğiyle buradayız. Bununla ilgili işte memnun musunuz, şöyle mi böyle mi soruları da geliyordu ve son günlerde yine şey gelmeye başladı. Hani bugün, dün işte birkaç gündür şu kadar param var, şunu yapsam olur mu, bunu yapsam olur mu gibi sorular da gelmeye başladı.
<laughs>
Ya da işte burada şununla kalsam olur mu, bununla kalsam olur mu? Birazcık hani biz geliş sürecimizden memnun muyuz, işte neler yaptık hem onu anlatalım hem de bunlarla ilgili işte kendimizce nasıl çözümler üretebiliyoruz onları anlatalım istedik size.
Ya işin en güzel tarafı şu an burada yasalsın. Yani en büyük kafa rahatlığı bu. Yani E iki statü değişikliğiyle burada kalmak, yasal olmak gayet güzeldi. Bir iş kurmamız gerekiyordu, yatırımcı olmamız gerekiyordu. Her beyaz yakalının olduğu gibi garantici olabilecek fikirler üzerine gittik.
Evet.
Yani kendimiz neyi yapabiliriz, neyde garanti gidebiliriz diye düşünüp bizim için garanti olabileceğini düşündüğümüz e-ticarette e-ticarete girdik. Ama şey değil, niye girdik falan filan değil ama daha iyi de seçenekler olduğunu da zaman içerisinde gördük.
Tabii. Parayı daha iyi kullanabilirmişiz yani.
Daha iyi kullanabilirmişiz. Yani çünkü e-ticaretin de çok ciddi zorlukları var. Yani dışarıdan hiçbir şey görüldüğü kadar kolay değil. Ya bir ayrıca e-ticaretle ilgili bir videoda çekeriz mutlaka ama kısaca mesela şey yapalım. Nuray'a da az önce söylemiştim sohbet ederken. E-ticarette özellikle Amazon gibi büyük aktörlerin olduğu platformlarda şey gibi biraz. Kasa, hani derler ya, kumarhanede kasa her zaman kazanır.
Evet.
Amazon'da da Jeff Bezos her <laughs> zaman kazanır düzeni var.
Aynen öyle.
Yani evet, orada para kazanabilmeniz için para da harcamanız lazım. Ekstra çok emek de harcamanız lazım.
Yani çok aktif olma, o kadar emeği başka bir işe yatırsaymışız bence şu anki dönüşü daha fazla olurdu.
Evet, şu anki şu anki gelirimizden daha fazla bir gelirimiz olabilirdi.
Yani onu hani kıyaslamak için şey açısından söylüyoruz. Hani bu bir pişmanlık vesaire anlamında anlaşılmasın. Evet, pişmanlık da diyebiliriz belki. Şu anlamda paramı keşke buna değil de başka bir şeye yatırsaydım diyorum. Ama günün sonunda bizim buraya gelme amacımız işte neydi? Onun için geldik. Gelirken de işte bildiğimiz, hani öğrenebileceğimizi düşündüğümüz iş bu olduğu için kendimizce daha garanti olacağını zannettiğimiz için <laughs> e-ticareti seçtik. Onunla geldik ama günün sonunda işte Atılgan'ın da dediği gibi hani burada yasal olarak kalmamızı sağladığı için onda bir sıkıntı yok. Yani ben geçmişe dönsem yine buraya gelirim. Yine işte E iki yaparım.
E iki yapabiliriz.
Ama bugünkü aklımla işte e-ticareti değil de başka daha reel gerçek bir işe açıkçası yatırım yaparım. Çünkü hani e-ticarette geri dönüşü gerçekten çok uzun zaman alıyor ve çok zorlayıcı bir şey. Çok emek de vermek gerekiyor ve üzerine ekstra hala para harcamaya devam etmek gerekiyor. Yani sadece o başlangıç yatırımıyla da kalmıyor iş.
İşte reklama para harcıyorsunuz, ürünü sürekli güncellemeniz gerekiyor vesaire. Yeni ürünler hatta keşfedip eklemeniz gerekiyor. Hani storunuzu sürekli revize etmeniz gerekiyor. Öyle olunca da hani bu kadar emek harcayıp, bu kadar para harcayıp daha fazla dönüşü olan bir şey yapılabilir mi diye geldi bizim aklımız ve gelirdi yani.
Ya şey vardı biraz, belki biz şeyde de acı, yani çok acele ettik. Yani hemen geldik, hemen işimizi kuralım, hemen şey yapalım falan filan.
Evet evet.
Onları mesela biraz da bir, tabii canım.
Çünkü o şeyden biz hep deadline'la çalıştığımız için <laughs> sürekli Türkiye'deki hani bir şey son tarihe yetişecek, şu olacak, bu olacak, hangisi hangi günde olacak filan. Hani hep o planla yaşadığımız için zannettik ki burada da hayat öyle akıyor. Halbuki burada hiç öyle akmıyor yani.
Bir de önümü, önümüz, önümüzde altı ay vardı.
Burada her şey çok yavaş.
Belki iki üç ay etrafımıza bir bakıp bir e, algılayıp şey yapıp ona göre hareket.
Aynen.
Mesela bana sorsanız bugün Atılgan ne yaparsın? E-ticarete yatırdığım paranın belki bir miktar daha fazlasını gider burada bir pizza dükkanı açardım. Yani açardım demiyorum, düzeltiyorum.
Devralırdım.
Pizza dükkanı devralırdım ya da işte bir tavuk kanatçı devralırdım. Yani burada çünkü çok seviyorlar yani görüyorum, şey yapıyorum. Hatta şeye bile gerek yok. Yani Türkiye'deki gibi böyle aldığım restoran, masalar falan filan da düşünmeyin.
Tabii tabii garson marson hiç onlara girmeye gerek yok.
Yani direkt garsona marsona bile gerek olmadan sadece bir paket servis, arkada mutfak, pizzaları yap gönder. Bununla yapabilirim.
Bir kişi de telefona baksın tamam.
Yani bir kişi de ya zaten bir kişi çalıştırman gerekiyor. Bir, bir kişi Amerikalı İngilizce iyisi olan birisinde telefonlara bakıp kasayla ilgilenecek.
<laughs> Senin pizzaların da sevilecek ama bu arada yani.
<laughs> Ha, şöyle bir şey var işte hani hayır, sıfırdan açmaya kalksan şey var.
<laughs> Ona da ya sıfırdan bir şey tutturmak çok zor.
E, evet.
Hazır tutmuş, devreden bir yeri o anlamda almak daha, yani tutmuş, iş yapmış, işte onun tabii geçmişine de kontrol edip araştırmak lazım.
Evet.
Niye devrettiğine bakmak lazım.
İşin en zor tarafı da o zaten. Hani gidiyorsun, burada şeyler var. Amerika'ya geldikten sonra öğrendik biz. Böyle iş devreden ya da Türkiye'de biliniyor ama çok fazla, çok, çok aşırı yaygın değil. Franchise sistemleri burada çok yaygın. Ee, sadece büyük markalar olarak düşünmeyin. İşte K F C'dir, McDonald's'tır, ne bileyim Pizza Hut'tır falandır. Sadece onları düşünmeyin.
Tabii tabii.
Burada yani tekerlek değiştirme yani bu firmaları var işte lastik, araba yıkama franchise'ı var ya da işte ne bileyim kuru temizleme franchise'ları var.
Ya o araba yıkama franchise var, car wash'ları,
İşte bir, bir, bir sürü bir sürü franchise'lar var.
laundry'ler var.
Mesela bunlar satılıyor. Yani sıfırdan franchise da satıyorlar ya da bir ha, evet evet bir de Amerika çok büyük olduğu için sadece ulusal bazda değil, eyalet eyalet de çalışan firmalar var.
Eyalet içi franchise'lar var.
Sadece o eyalette çalışıyor adam, o eyalette franchise veriyor. Ya da şeyler de var. Dediğim gibi mesela franchise alıp sıfırdan yapmak da belki bir parça şey olabilir. Ne derler? Hani bir müşteri kitlesi bulacaksın, bir kitle oluşturacaksın. Bu da biraz uğraştırabilir ama mesela insanlar alıyor franchise, bazen iki üç tane alıyor. Mesela bizim ev sahibimiz ya böyle bir iç, içecek franchise'ı almış ve hani işleri de büyümüş, beşe altıya falan çıkmışlar. Mesela zaman zaman oluyor ki diyorlar ki hani yönetmesi zor olabiliyor ya da işte mağazanın birini devredeyim falan filan, satıyorlar bunları. Böyle franchise devirleri falan oluyor. Ya da buranın nüfusunun bir kısmı ciddi yaşlı, yaşlı bir nüfus var.
Tabii.
İnsanlar emekli olmak istiyorlar.
Artık çalışmak istemiyor ya da eyalet değiştirmek istiyor.
Emekli olurken evet iş
İşte çocuğu üniversiteye gidecek başka bir eyalette, onun yanına taşınmak istiyor. Var öyle yani, enteresan ama <laughs> gidenler var bu sebeple taşınmak için nedeniyle iş yerini devreden. Yani bir sürü böyle seçenek varmış mesela. Biz bunları işte sonradan keşfedip öğrendik. Keşke baştan bilseydik. İşte biraz önce, daha önceki videolarda söylemiştik.
keşke, keşke.
Belki sürekli takip edenler varsa hatırlarlar. Hani hep şey söylüyoruz. Hani buraya bir önce gelip bir etrafı gezip, burada iş yapmayı düşündüğünüz insanlar varsa birlikte hani böyle YouTube'dan görüp gelip onlarla bir önden tanışıp gerçekten ne iş yapıyorlar, o işi doğru yapıyorlar mı yapmıyorlar mı, o işle ilgili işte neler yapmışlar, background'una bir bakıp etrafı bir inceleyip bir görüp öyle karar vermek en sağlıklısı ve hala aynı noktadayız. Biz de işte mesela onun kendi adımıza öz eleştiri olarak pişmanlığını yaşamıyor muyuz? Hani evet önceden gelmedik ama işte ilk geldiğimizde de hemen birinci ay bunu yapana kadar dördüncü ayda yapabilirdik. Hani acelemiz yoktu. Zaten altıncı ayda E iki başvurumuzu yapıp da onayımızı aldık. Premium proses yapınca da on beş günde zaten onayın geliyor. Dolayısıyla hani o aceleye gerek yokmuş mesela. Hani bunu işte bir buçuk yıllık deneyimle söylüyoruz. Belki beş sene sonra bambaşka şeyler de söyleriz. Hani hala <laughs> devam ediyor olursak ama bu noktada kendi pişmanlıklarımızdan da yola çıkarak, işte bize gelen sorulardan da yola çıkarak hani başka insanlar da benzer sorunlar yaşamasın diye özellikle işte elimde şu iş var, şununla E iki yapabilirsin, gel bak bununla E iki yapılıyor, bu E ikiye uygun vesaire gibi insanları böyle acele ettirip yanlış yönlendiren işlerden de biraz kurtarabilmek adına ne yapabiliriz düşündük ve bu tarz devredilen işleri mesela devralmak isteyen, buraya yatırım işte belli bir bütçeyle gelecek, yatırım yapacak bizim gibi. Hani bu E iki olur, başka bir şey olur, sizin hangi vizeye uygunluğunuz var artık onu siz bir göçmen avukatıyla beraber kararlaştırırsınız. Hani o konuda biz kimseye işte yok ben sana E iki aldırıyorum. Mesela böyle bir danışmanlık durumu yok yani, yanlış anlaşılmasın.
Doğru.
Ama bu bir brokerlık hizmeti. Burada
Ha, bu, bunu da şu, şöyle anlatalım. Bizim burada arkadaşlarımız var. Eğitimleri alınmış. Bu işi İngiltere'de de yapan, Amerika'da da yapan, hatta bunun yanında başka işte şirket birleşimleri ve benzeri işleri de yapan arkadaşlarımız var.
tabii.
Biz bunlarla oturup bir, yani geliyor bu talepler, ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye düşünüp baktığımızda bunun insanlara yardımcı olabilecek, işte ne bileyim zorlukları belki bir parça rahat aşmalarını sağlayabilecek bir yol olduğunu gördük. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Burada az önce de söylediğim gibi, şimdi devreden satılan işletmelerin olduğu platformlar var, web siteleri var ama atıyorum Türkiye'den birisi bu web sitesine girip bakabilirsiniz, beğenebilirsiniz, ben bu işi yapmak istiyorum falan deyip işletmeyi görebilirsiniz.
Tabii araştırma yapılabilir.
Ama o noktadan sonra o işletmeyi satan kişi ve o kişinin temsilcisi olan brokerla kontağa geçmeniz lazım.
Tabii.
Fakat Türkiye'den aradığınızda ya da mail attığınızda bu insanlar ne yazık ki size cevap vermeyecekler. Onlar burada olmanızı istiyorlar. Burada olmanız da yetmiyor. Çünkü burada şöyle şeyler var. Hani bizde Türkiye'de emlakçılık gibi düşünün burayı. İşte bir ev alacaksınız, emlakçıyla konuşuyorsunuz. Bu insanlar da iş yeri satıyorlar. Ama bu sistemlerde çok önemli bir nokta var. Mesela iş yerine bakıyorsun. Sana sadece gidiyorsunuz ona kontağa geçmek için. Diyor ki bana bir gizlilik sözleşmesi koyuyor önüne. Bu gizlilik sözleşmesini imzala diyor. Yani bu sana vereceğim bilgileri kimseyle paylaşamazsın. Başka kimseye veremezsin.
Evet.
İmzalıyorsun. İmzaladıktan sonra o insanlarla kontağa geçiyorsun. Bunlar alıyorlar önce sen gerçekten ilgileniyor musun yoksa öylesine mi soruyorsun bir tartıyorlar. Sonrası ilgileniyorsan bundan sonra işler başlıyor artık. Hani pazarlık yapılacak, para alınacak, para verilecek.
Ama işte araştırması var, background çeki var onun.
Ama yani ve <laughs> Amerika'da daha önce başka konularda da bahsetmiştik, işte banka işlerinde ve bir sürü işte olduğu gibi her işte süreçler çok ağır işliyor. Yani bu size bahsettiğimiz süreçler yaklaşık olarak işte minimum iki ay, üç ay, dört ay sürüyor.
İki ay.
Bununla Türkiye'deki bir kişinin uğraşması, buradaki kanunları bilmeden, buradaki işleyişi bilmeden olması çok zor. E atladınız, geldiniz, tanıştınız, adamlarla oturdunuz, şey yaptınız. Buradaki insanlar sizden şunları bekliyor. Burada olmanızı, birebir muhatap olmanızı, işi birebir yapmanızı. Tabii ki bu da bir maliyet yani sonuçta ev tutacaksınız, en az bir, bir buçuk ay kalacaksınız. İşte Amerika'da araba kiralayacaksınız. Yani satın almıyorsanız kiralamak ciddi bir masraf, yiyeceksiniz, içeceksiniz. Bunlar ciddi bir yekin tutuyor. Sonra baktık ki bu işin daha kolaylaştırılabilen bir yöntemi var mı? Aa var. Nasıl? Satan adamın broker'ı olduğu gibi satın alan adamların da broker'ı var. Yani şey gibi düşün bunu. İki
Seni, senin yerine bu araştırmayı yapacak, bu fizibiliteyi yapacak. İşte birincisi, <laughs> thank you. <laughs> Sizin yerinize bu araştırmayı yapacak. İşte o iş yerinin, devredilen iş yerinin gerçekten neden devredildiğini araştıracak. İşte geçmiş belki birkaç yıllık mali durumunu inceleyecek. Size işte orada sayfada gösterilen bilgilerin doğruluğunu işte araştıracak, inceleyecek ve işte yapacağınız yatırımın ne kadar sürede size geri dönebileceğini size anlatabilecek bir sistemden bahsediyoruz aslına bakarsanız. Yani bu işte bu uzmanlığı olan, bu işleri zaten hali hazırda yıllardır yapan iki tane arkadaşımızla böyle bir yola çıkmaya karar verdik. Bu noktada bizim yapacağımız şey aslına bakarsanız buraya gelmeyi düşünen, gerçekten belli bir birikimi olan, belli bir birikimle bir yatırımla buraya gelmeyi düşünen, bir yeri devralmak isteyen ama işte nasıl devralacağını belki bilmeyen, belki bu konuda desteğe ihtiyacı olan kişiler olabilir. Ama burada tekrar hani altını çizerek şunu söylemek lazım. Hani kimseye işte bu sana şunu aldırır, bu sana bunu aldırır, hani şöyle statü kazandırır, böyle vize aldırır gibi bir vaat verme ihtimalimiz yok. Bunu tamamen ayrıca bir avukatla konuşup yürütmeniz gereken bir süreç bu.
ya da işte iş atıyorum. Örnekleme için söylüyorum tamamen.
Evet.
Atıyorum işte bir yetmiş bin dolara ya da seksen bin dolara bir pizzacı aldınız. İşte bu pizzacıyı aldın, aylık şu kadar getirir, o kadar bu kadar götürür.
Tabii.
Hadi tabii ki devredilen yerler, orada rakamlar var. İnsanlar diyor ki işte normal işte aylık getirisi bu, yıllık getirisi bu, cirosu bu diye rakamları görüyorsunuz. Ama belli bir noktadan sonra zaten orası orayı işletmek, yürütmek ve devretmek.
Tabii o kişinin artık kendi becerisiyle de alakalı, işin üstünde ne kadar durduğuyla, ne kadar o işi doğru yapabildiğiyle de alakalı. Yani aynı iş yerleri, hani aynı isimle açılmış, farklı yerlerde açılmış iş yerlerinden biri batıp diğeri büyüyorsa sebebi bu yani. Ben
Ya da şeyleri de gördük yani bu işte burada ciddi ciddi gördük şunu. İşte insanlar alıyor bir işletmeyi. İşletmenin atıyorum kazancı yüzde onlarda falan da adam alıyor, çok çalışıyor, uğraşıyor, ne bileyim mücadele veriyor, onu çok ciddi büyütüyor, sonra satıyor ya da ikinci, üçüncü şubelere atıyor. Bunu da yapabilenler var yani.
Aynen öyle. Yani bu hiçbir zaman tekrar şeyin altını hep özellikle çizmek istiyorum. Çünkü yanlış anlaşılmaktan en çok korktuğum şeylerden biri bu. Bu bir danışmanlık <laughs> hizmeti değil.
Yok, danışmanlık yapmıyoruz.
Kimseye yok gel sana ev tutalım, işte şurada araba aldıralım, şuradan da ehliyetini alalım vesaire. Hani böyle şeylerin olmadığı, tamamen iş odaklı. İşte de ne yapacağınıza kendinizin karar verdiği, hani sizin seçtiğiniz ve o sayfalardan devredilen işlerden ya da biz işte elimizdeki portföyden belki X, Y, Z şirketleri arasında bir inceleme istiyorum. İşte hangisi benim bütçeme daha uygun, benim yapabiliteme daha uygun, ben ona göre karar vereceğim arasından, sonuçlarına bakarak karar vereceğim arasından dediğiniz noktada o araştırmaların yapılması için ve sonuçların size raporlanması için aslında yapılan bir şey ve e, karar verdiğiniz noktada da satın alma sürecinde e, yasal işlemlerin yürütülmesi için yardımcı olunacak bir hizmetten bahsediyoruz. Bu bir hizmet. Kesinlikle burada hani bak şu iş çok karlı, işte bu X, Y, Z arasında bence X'i almalısın ya da Y'yi almalısın gibi bir şey kimse size söylemeyecek. Bizden öyle bir şey beklemesin kimse. Çünkü hep aynı şeyi söylüyoruz. Hani burada yaşayacak olan, yaşamayı düşünen, buraya gelmeyi düşünen insanlar ne iş yapacağına kendisi karar vermeli. Kendisi çünkü kendi yetkinliğini kişi daha iyi bilir ve sorumluluğunu da kendisi almalı açıkçası. Hani biz kimsenin bu anlamda sorumluluğunu da alıp bir şey söyleyip sonra yapamadığında sen dedin de ben onu yaptım şeyini yaşamak da istemeyiz. Hep aynı şeyi <laughs> söylüyorum, bir kere daha söyleyeceğim. Yani iyi olur Allah'tan, kötü olur senden bilirler. Kimseyle böyle kötü olmak da istemiyorum yani. O sorumluluğun altına da girmek istemiyorum. Burada anlatmaya çalıştığımız şey aslında bu. Yani buraya çıkılan yolculukta biz işte geldiğimiz noktada kendi öz eleştirimizi yaparak başladık ki bunu daha önceki videomuzda da, hatta birinci yıl videomuzda ya da bir sonrakinde söylemiştik. Yani e-ticaret işte kendini döndürüyor, şirketini döndürüyor. Şirketin işte devam etmesi için gerekli geliri ve bize de işte bir miktar bir şey kalıyorsa kalıyor. Aylık satış grafiğine göre değişebiliyor sezonsal olarak ama e, günün sonunda evi geçindirecek gelir oradan sağlanmıyor ve burada çok büyük satışlar yapan e-ticarette tanıdığımız insanlar var. Onlarda bile benzer şeyleri duyuyorum. İyi tutturanlar, hani Türkiye'de de yıllardır yapıp da buraya gelmiş olanlardan bile benzer hikayeleri duyuyorum. O yüzden hani ben kendi adıma öz eleştiri olarak hani Ben e-ticaretle gelmemeyi tercih ederdim bugünkü aklım olsa ama bu işi gerçekten bilen, çok iyi yaptığını düşünen ve bununla da gelmek isteyen insanlar varsa amenna, hani o herkesin tercihi kendine, İnşallah da çok başarılı olsunlar yapabilenler.
Tabii.
Ee, ama bizim gördüğümüz kadarıyla çoğunlukla kasa kazanıyor <laughs> günün sonunda.
Şimdi biz size ne verebiliriz, ne yapabiliriz ya da bu süreç nasıl yürüyebilir? Öncelikle bu videonun altına bir link bırakacağız. Bu linki, bunu anlattıklarımızla eğer ilgileniyorsanız, merak ediyorsanız, bir ilginiz varsa Amerika'ya gelmek, buraya yerleşmek, burada bir işletme alarak burada yasal statü kazanmak tarzında bir fikriniz varsa aşağıdaki linkten bir form var. Bu formu doldurabilirsiniz. Burada size adım adım bazı sorular olacak. Bu sorulara göre de zaten bir yönlendirme olacak. Bu noktadan sonra o formda son noktaya gelebildiyseniz, okey ise o noktadan sonra biz sizinle iletişime geçeceğiz ve konuşacağız. Ne düşünülüyor, nasıl yapılıyor, hangi platformlardan hangi tarz işlere bakabilirsiniz, hangi işletmelere bakabilirsiniz tarzında bir yönlendirme olacak.
Evet.
Burada sizin bir araştırmanız olacak. Tabii ki kendinize iş için yapacağınız bir bütçeyi kendiniz belirleyeceksiniz. Biz size şunu söyleyemeyiz. Şu kadar bir bütçeyle gel, bu kadar bir bütçeyle gel.
Tabii.
Ama şunu söyleyebiliriz. İşte dersiniz ki atıyorum, faraza söylüyorum. İşte ben kafe alacağım arkadaş. Nerede alacaksın? İşte Georgia eyaletinde alacağım. Alfredo'da alacağım. Okey, tamam. Biz açarız. Listeye bakarsınız, beğenirsiniz. Orada yazar rakamlar. İşte atıyorum iki yüz bin dolar. Biz diyemeyiz ki size iki yüz bin dolar, yüz binle gel diyemeyiz.
Yüz binle gel, biz yüz bin hallederiz. <laughs> Öyle bir şey yok.
O rakamlar odur. Yani biz size bir iş kurdurmayı vaat etmiyoruz. Bir iş satın almada işinizi kolaylaştırmak için yardımcı olmaya.
Yardımcı olmak.
Ki bu noktada az önce söylediğimi tekrara düşecek gibi gözüküyorum ama burası çok önemli. En büyük sıkıntı Türkiye'den burada bir iş satın alma noktasında birincisi muhatap bulamazsınız. Muhatap bulsanız buradaki işleyişi bilmemek, ya bizde de öyle mesela, biz iş kurarken çok sıkıntılar çektik. Çünkü işleyişi bilmiyoruz, kanunları bilmiyoruz, nasıl satın alacağız, nasıl yapacağız ya da işte e, şimdi biz sıfırdan bir şey kurduk ama şimdi işleyen bir yeri satın alacağınızda adam yazmış oraya işte cirosu şu kadar, girdisi bu, çıktısı bu.
Hı, sonra sonra.
İyi de tamam da bunlar gerçek mi değil mi? Bir web sitesine bakıyorsun. E, onun araştırılması lazım. Bizim birlikte çalıştığımız arkadaşlar sizin için o rakamların gerçek mi değil mi olduklarını A'dan Z'ye araştırıyorlar. Daha önce defalarca bu işleri ve buna benzer başka işler de yapmış insanlar. Bu noktada yardımcı oluyorlar. Ee, dediğim gibi birinci aşamadan sonra
Bir de bu işi yap, şey, araya girdim, özür dilerim. Bu işi e, Ciddi anlamda hani talepkar olup da buraya gelmeyi düşünen ve gerçekten böyle bir yatırım yaparak burada bir şey satın alarak hayat kurmakla alakalı planı olan kişilerin mutlaka vizesi olmalı. Buraya gelmeli. Çünkü buraya gelmeli ki hani o iş resmiyete dönecekse eğer satın alma süreci bir sözleşme yapılacak. İşte burada banka hesabı açılacak sizin adınıza, kendi paranızı oraya transfer, işte yatırım için temiz paranızı oraya transfer edeceksiniz ki o satın alma süreçleri burada ilerleyebilsin. Hani Aynen avukatla da ilerlemek gerekiyor.
Paralel olarak avukatınızla da ilerletmeniz lazım bu süreçleri.
Yani dolayısıyla hani hiçbir şey sadece burada konuştuk, anlaştık, işte ne bileyim telefonda konuştuk ya da Zoom yaptık vesaire ve hadi yürü, yürüsün değil. Hani yüz yüze hani sizin iş yapacağınız kişileri gelip burada tanıyıp hatta satın almayı düşündüğünüz yerleri bile gelip gezip görüp öyle karar vermenizin daha sağlıklı olduğunu düşündüğümüz için ona göre bir süreç kurgulamaya çalıştık. Bu iş için de gerçekten vizesi olan kişilerin bizimle iletişime geçmesi gerekiyor ki bu süreç sağlıklı ilerleyebilsin. Ben daha
Ki zaten formun birinci maddesi, ilk maddesi geçerli bir Amerika vizesi var mı?
vizeniz var mı? Aynen, buraya gelebiliyor musunuz? Çünkü eğer buraya gel daha vize almadıysanız hani bu önden bu görüşmeleri, araştırmaları yapmanın ve karşılıklı zaman kaybetmenin de çok anlamı olmayacak açıkçası. Daha sağlıklı ilerleyebilmek için konuyu böyle kurguladık. En azından videoda bu konuya da değinelim. Hani sonra formu görünce kimse kırılmasın.
Dondurmacı mı o?
Evet.
<laughs> Don, don, <laughs> dondurmacı geldi, food truck.
<laughs> Food truck geziyor. <laughs>
Maşallah bangır bangır her tarafa bağırıyor. Food truck uzaklaştı nihayet, <laughs> sesler azaldı. Devam edebiliriz. Yani tekrar etmek gerekirse bu süreç nasıl işleyecek? İşte dediğim gibi aşağıdaki linke tıklayıp oradaki formu doldurmanız gerekiyor. Bu formu doldurduktan sonra iletişim ve e, işlem süreci başlıyor. Ondan sonra step by step devam ediyor. Tekrar altını çiziyoruz. Belki tekrar tekrar oluyor. Bu bir danışmanlık hizmeti değil. Bu bir aracılık.
Değil, kesinlikle.
Bu mevcut olan işlerin, evet, bu bir brokerlık hizmeti.
Brokerlık hizmeti. Net olarak ismi bu. Bu bir brokerlık hizmeti. Belgeli, yasal. Zaten bu hizmeti verebilmek için bu belgeye sahip olmanız gerekiyor. Bu işleri yapabilmeniz için. Nasıl burada emlakçılar da emlakçılıkla ilgili bir brokerlık belgesi alıyorlar. Onlarınkisi daha farklı. Burada da işte bu iş yerlerinin devri için bir brokerlık belgesi var. O belgenin alınması gerekiyor Amerika içerisinden ve onunla ilerleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla hani gel abi şunu yaparız değil bu. Bunun altını çizelim ki hani kimse yanlış anlamasın. Dediğim gibi hani bu bir işte sana E iki aldırır, vize aldırır, statü aldırır. Neyi aldıracağını almayı düşündüğünüz işle ilgili avukatınızla konuşursunuz. O konular bizim tamamen dışımızda bildiğimiz ve yönlendirebileceğimiz, şunu yaparsın, bunu yapamazsın diyeceğimiz işler değil. Kimseye şu iş sana uygun, senin bütçende bu var, bak elimizde bu var, bunu al da demeyecek kimse. Kendiniz karar vereceksiniz. Buraya mutlaka gelmeniz gerekiyor. Geldiği, gelip almayı düşündüğünüz yerleri görmeniz, beraber hani bu hizmeti size verecek kişilerle birebir yüz yüze tanışıp sürecin nasıl ilerleyeceğini de yine konuşup karşılıklı diyalogla ilerletebileceğiniz bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla hani herkes hani bir şey düşünürken, bir şey planlarken, belki formu doldururken hani buraya gelip gelememe, işte o süreçlerin başlatırken en azından belki bir hafta on günlüğüne ya da bir aylığına ne kadar zamanınız varsa gelip burada bir emek harcaması gerektiğinde mutlaka bilmesi lazım. Hani uzaktan tamamen yönetilebilecek, kurgulanabilecek bir şey değil. Zaten uzaktan kurgulananlar çok sağlıklı ilerlemiyor. Onu biz gördüğümüz için biraz daha <laughs> sağlıklı ilerleyebilecek bir süreç kurmaya çalıştık.
Küçük bir tavsiye, bize bu soru çok gelecek. İşte şu kadar param var, gelebilir miyim? Bir kere şunun ayrımını bir yapın. Yani burada kuracağınız yaşam için ayıracağınız parayla işle ilgili yatıracağınız yatırım parasını ayrı tutun ve hesabınızı kitabınızı yaparken ona göre yapın.
Evet.
Ve bir de şunu da düşünün. Her ne kadar bir işletmeyi, hareket eden bir işletmeyi satın alıyorsanız da bir para vereceksiniz, bir meta vereceksiniz ama aldınız, hani ertesi gün hemen aynı dönüş olmayabilir. Bunun bir öğrenme süreci, bir devam etme süreci var.
Tabii.
Belli bir süre amorti etmeniz de gerekecek.
Gelişim süreci olacak.
O paranın da cebinizde olması lazım. Bunları da düşünerek bir plan yapmanız bence en sağlıklısıdır.
En sağlıklısı.
Şimdilik bizden bu kadar. Bir girizgah yapalım dedik. Daha bu videoların tabii ki sizden gelecek sorulara ve feedbacklere göre devamları olacaktır diye düşünüyoruz.
Evet.
İnşallah
Güzel bir bahar günü, güzel bir park manzarasıyla kapanışı yapalım bence. Güneş de iyice tepeye çıktı.
bizden bu kadarlık diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.